Yum yum. Çok güzel. Bir dakika, ne oluyor? Piş, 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 piş. Bak yine elektrikler kesildi. Anne. Kızım ne var? İnternetini bana verir misin? Elektrikler gitti kızım. Sen hala internet mi istiyorsun? Elektrik gittiyse internet de gitti. Ne? Ya bir dakika. Vay, ben nasıl tablet oynayacağım şimdi? Aa, Angel oynarım ya da Tom oynarım. PKX'de oynayamıyorsam Atoca Boca World'da oynarım. Çok keyifli. Ama işimle ilgilensem daha iyi. Arkadaşlar bu arada bu bölge büyükler bölgesi. Az önce bendim. <laughs> Neyse devam. Ay çok keyifli. Ne oluyor? Öf, elektrik gitti. Ben de kızıma yemek hazırlayayım o zaman. Yemek hazırlamaya gideyim.